Daha iki gün önce H S K seçimi yapıldı ve anayasaya uygun hareket edilmedi.
Başka bir konuya Evet.
Ve Erdoğan şu anda hep anayasayı önceliyor. Hemen anayasa, mesela komisyon hemen ana, tek konu anayasa. Çünkü o da çok iyi biliyor ki eğer seçimden önce anayasa değişmezse bir daha bu tabloyu oluşturmayacağını çok iyi biliyor. O nedenle bu yapılıyor ve zaten Bahçeli'nin de bu cayamazsın dediği, ya biz bu kadar söz verdik, beraber yola çıktık, dur kardeşim ne oluyor anlamında bir yapı.
Ana.
Ve bu konuda gerçekten çok net bir duruş ortaya koymamız lazım. Çünkü P K K hiç dilinde bir şey değiştirmedi. Adam direkt bildirgesinde soykırım dedi, bin dokuz yüz anayasası dedi, Lozan Anlaşması dedi. Hiçbir yapıcı dil kullanmıyor. Hani biz e, Sayın Özel'i normalleşme yaptı diye bazen iktidarla diye eleştiriyoruz ya, aynı sür, aynı olay. Şu anda P K K hiçbir adım atmıyor ki. Çok net konuşuyor. DEM Parti hiçbir adım atmıyor ki. Dolayısıyla ne, ne oluyoruz yani? Bu taraf bu anlamda bazen Bahçeli diyor yani tek kanatlı kuş uçmaz diye.
Evet, evet.
O da evet uçmaz çünkü diyor siz DEM ne diyor? Çünkü diyor siz diyor efendim e, demokratik hareketler yapmanız lazım. Anayasayı değiştirmeniz lazım. İnfaz yasası değiştirmemiz lazım. Ama ne yazık ki gidişat hiç hoş değil. Sanırım anayasa değişmese bile infaz yasasıyla beraber e, korktuklarımız birçok şeyi karşı karşıya kalacağız gibi gözüküyor.
Birçok şey kalacak.